Herkese merhaba arkadaşlar. Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Yepyeni bir açılış videosuyla yine karşınızdayım. Sun and Moon Guardian Rising Blister Pack açılışı yapıyorduk arkadaşlar. Bir önceki videoyu izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz. Ee, harika bir açılış olmuştu. Yine bir tane üçlü blister ve bir tane tekli blister olmak üzere iki tane blister pack'im var. Turtonator e, üçlü blister'ım var. Sun and Moon Guardian Rising ve bir adet e, Lurantis tekli blister pack'im var. Yine Sun and Moon Guardian Rising setinden. Hemen tekliyle başlıyorum. Haydi bakalım. Umarım güzel bir Ultra Rainbow neden olması? Neden olması? Beklentiler büyük. Diğer blister pack'lerden harika kartlar çıktı. Şöyle promo kartıma hasar vermeden ayırıyorum. Bir adet yine Metagross coin'im var. Kod kartım var. Booster Pack Lurantis e, promo kartını almak için. Yani onu da böyle kenara ayırdım. Lurantis promomu izliyoruz. Lurantis güzel bir promo kart. Sun and Moon yirmi beş numaralı kart. Fomantis'in gelişmişi. Şöyle kenara ayırdım. Bir adet blister pack'im var. Haydi. Haydi bir ultra. Haydi bir rainbow. Heyecanla açılan bir paket ha. Kendi yırtıldı, ben bir şey yapmadım. Haydi. Haydi G X. Wishiwashi ile başladık. Jangmo. Wimpod. Machop. Havalı. Wailmer. Mutlu. Psychic Energy. Sudowoodo da hep mutlu zaten. Rescue Stretcher. Hakamo. Drampa. Reverse Rare. Güzel. Rare herhalde. Aynen. Ve Oa Victini Holo. Abi çok iyi be. Yalnız var ya, şu Victini Holo'nun tasarımı ne güzel olmuş. Abo, harbiden güzel bir açılış oldu. Yani güzel bir blister pack oldu. Beklentiyi bence karşıladığını düşünüyorum. Tekli blister pack. Güzel. Yani ne bulsan kârdır. Ultra bulsan zaten ayrı kâr. Holo güzel. Çek. Haydi üçlü blister'e geçiyorum şimdi. Hemen hızlıca bunun açılışını yapacağım. Bu arada Magic Metals'tan aldım. Açıklamalar kısmından e, sitenin linkine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir önceki blister pack'e benzer bir blister pack. İzlemediyseniz Vikavolt blister pack'in açılışını yapmıştık yine kanalda. Şöyle coin'imi çıkartacağım hemen. Kod kartımı ayırıyorum. Promoma zarar vermeden aldım. Evet, güzel. Kod kartımı ayırdım. Turtonator Promo, Sun and Moon promolarından güzel bir kart. Bu arada Victini Holom'da kenardan bana bakıyor. Turtonator promo kartım arkadaşlar. Biraz basımda herhalde sıkıntı var, böyle kenarı kaymış. Ee, güzel bir promo kart. Sun and Moon promo setinden. Yine bir Metagross coin'im var. Bunu da kenara ayırıyorum. Ve üç tane Tapu Koko, Ninetales ve Lycanroc paketlerim var. Konuşamadım. Hemen hızlıca. Tapu Koko paketi bayağı kalın ve ağırcana bir paket. Buradan bir tane bence e, ne bulalım? G X değil de Rainbow bulalım abi. Yani bak hani Ultra bulduk. G X'i beğenmiyoruz, Rainbow istiyoruz. Yani bizimki de aç gözlük ha. Beldum, Wailmer, Goomy, Wimpod, Nosepass, Fight Type Energy, Multi-Switch, Sableye, Fletchinder, Field Blower Reverse Holo ve Vanilluxe böyle işte. İstersen bulamazsın. Çok mutlu bir Vanilluxe bu arada. Holo olmayan Rare. Haydi. Üf püf. Lycanroc paketi. Midnight formu. Bir Ultra. Neden olmasın? Yine zor çıkan bir paket. Kod kartı kenara ayırdık. bir, iki, üç, dört, bir, iki. Bir Rainbow. Bir Full Art. Neden olmasın? Rockruff. Clefairy. Vanillite. Wishiwashi. Goomy. Peritip Enerji. Glalie. Machoke. Enerji Loto. O Chandelure. Güzel. Bende yok galiba. Reverse Holo Rare. Abi çok iyi. Gerçekten güzel bir açılış oldu. Bunun için bile değer. Ve oha! Yok artık! Abi Secret Rare Lightning Energy. Abi yok artık Tsubasa. Asın bayrakları. Bu ne be? yüz altmış sekiz numaralı kart. Abi Secret Rare. Bu setlerde Secret Rare enerji kartları var. Tek kelimeyle, tek kelimeyle Booster Box'tan çıkmıyor bu bak. Bunun Booster Box'ın açılışını yaptık. Abi yok artık ya. Harbiden şu kartın güzelliğine bakar mısın? Altın gibi parlıyor. Yani tek kelimeyle mükemmel bir açılış oldu. Tek kelimeyle mükemmel bir Chandelure'a sevinirken Secret Rare Lightning enerjiyi bulduk. Abi daha ne olsun ya. Tek kelimeyle mükemmel bir açılış. Haydi bunu açmasak ortadan mı kessek ne yapsak? Ay bilmiyorum. Yani umarım buradan da şimdi bak başladım gene. Yok buradan hiçbir şey çıkmasa da olur. Yani paket boş. Full mesela yanlış basılmış kart çıksın bembeyaz mesela. O ne kadar para eder o var ya. Yani öyle bir paket çıksa gelse bembeyaz kart hiçbir şey basılmamış. Yani o paket açtığıma pişman olurum bir. Ee, o kartları tek tek herhalde hepsinden birer tane booster box alınır. Ben size öyle söyleyeyim yani. Öyle bir şey olsa. Gumi.
Rockruff. Bu arada hala karta bakıyorum yani. Şimdi birazdan yine inceleyeceğiz ama ya böyle bir şey olamaz. Secret Rare bomba gibi bir kart geldi. Taillow. Nosepass. Salandit. Bunun da Secret'ı var. Bunun da Secret'ı var. Grass Type. Slowbro. Machoke. Lampent. Abi Chandelure de çok güzel oldu ya. Petilil Reverse Holo ve Rayquaza. Holo olmayan Rare. Buna bile e, bunu bile kabul ediyorum yani. Çok güzel bir açılış oldu. Tek kelimeyle mükemmel bir açılış oldu. Abi yani şu kartın dokusu falan on numara ya. Böyle bir şey olamaz abi. Harbiden böyle bir şey olamaz. Şimdi bak bir yandan da kendim bakıyorum şu an. E, hala şoktayım. Bir yandan da beraber inceleyeceğiz. Victini Holo Rare geldi. Buna seviniyorduk. Abi on numara Holo geldi falan derken yani tek kelimeyle mükemmel bir Secret Rare geldi. Bak bunun dokusu falan çok iyi abi. Böyle bayağı kabartmalı. Görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tırtıklı falan dokusu on numara. yüz altmış sekiz numaralı yüz kırk beşte yüz altmış sekiz Secret Rare Lightning elektrik tipi enerji. Yani şu Blister Pack açılış serisinin de bomba gibi kapanışını yaptık. Tek kelimeyle harika bir kapanışını yaptık. Ee, Sun and Moon Guardian Rising Blister Pack'lerin de açılışını tamamladık arkadaşlar. Mükemmel bir açılış serisi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.